Herkese merhaba, ben Duygu Cingöz.
Ben Ümit Dolu. Hanımlar beyler, bugün sizleri inanılmaz bir televizyon yıldızıyla tanıştıracağız. Ürünümüzün adı Steam Q. Başta Fransa, Almanya, Japonya olmak üzere dünyada pek çok ülkede milyonlarca insanın tercihini değiştirdi. Eminim ki sizinkini de değiştirecek. Onu gerçekten çok seveceksiniz. Sizler Steam Q'yu sipariş verdiğinizde hemen ne gelecek size şöyle bir gösterelim. Ana gövdesiyle birlikte standı gelecek. Bir adet narin kumar, kumaş başlığı, bir adet fırça başlık ve özel su kabıyla beraber harika bir set gelecek diyoruz.
Çok şık, çok ekonomik, çok güçlü bir buharı var. Steam Q ile birlikteyiz ama yalnız değiliz tabii. İki kişi değiliz, üç kişi olacağız. Kore'den gelmiş mister Han'ı davet ediyoruz efendim. mister Han, annyeonghaseyo,
안녕하세요. 반갑습니다.
Annyeonghaseyo.
예, 귀찮고 참 번거로운 다림질이죠.
annyeonghaseyo. Hanımlar biliyoruz ki ütü zor iştir ama pam pam!
걱정하지 마십시오. 힘이 팡팡 나오는 스팀 큐가 해결합니다.
Steam Q'nun buharıyla, güçlü buharıyla harikalar yaratacaksınız.
그동안 사용하시면서 스팀 다림질 물 떨어지죠.
Eski ütülerde biliyorsunuz ki su damlatır.
또 무겁고 힘들고 일일이 온도 조절하시고요.
Kolunuz ağrır, yorulursunuz ve orada bir ısı ayarı yapmak zorunda kalırsınız.
막상 다리시려고 올려 놓는 순간에
Eğer ısı ayarını doğru yapmazsanız ay yaman
Aman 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 aman.
불이 붙어갑니다. 그래서 우리 주부님들이 일일이 차이가 없죠.
yakarsınız, yakarsınız.
정말 번거롭게 다니셨어요.
Hem sürekli de kumaş sermek zorunda kalırsınız ama Steam Q'da buna hiç gerek yok.
걱정하지 마십시오. 스팀 특별한 기술이요.
Şimdi bir tane hassas başlığımız var ve bu hassas başlığı taktığınız andan itibaren elbette ki o parlamalar ve tabii ki yapışmalar
이 도로시간이 장착합니다. 이제는 차이 없지 마세요. 배우기 쉬운 딱 놓고
Aman aman var mı? Oo.
olmayacak.
Oh bravo.
Ay balon patla!
Aman patlayacak.
올려놓습니다.
Ay, patlamadı.
중요한 것은 이제 스팀이요.
Hassas başlık neler yaptı görüyor musunuz?
순간 가열이에요. 뿜어져 강력한 스팀이 예, 꼴처럼 뚫고 들어갑니다.
Şimdi bakın buharın gücünü. Ay de!
한 번 더. 예.
Güçlü buhar.
Allah!
바로 이 스팀으로 바꿨습니다.
Gerçekten süper. Şimdi bu tarafa geldiğimizde kalın kıyafetlerimizi görüyoruz.
두꺼운 거지 아주 심한 구김이죠.
Bir tane paltomuz var.
이제 다리미 자국 없이 이중 발팀 열판으로 태우지 않고 안심하고 다니시면 되는 거예요.
Paltomuz kırıştığında yün paltolar özellikle ütü yapabilir miyiz? Elbette ki yapamayız. Ütü yapışır, parlar ve kollarını ütülerken zorlanırız.
여기에 또 강력한 스팀이 예, 섬유 깊숙이 침투해서 작은 주름을 남기지 않죠.
Ütü masasına ihtiyaç vardır. Steam Q ile bunların hiçbirisine gerek yok.
아주 새 옷처럼 멋진 다림질을 할 수가 있는 거예요.
Güçlü buharıyla ve hassas başlığıyla gerçekten de harika oldu. Ön tarafa geldiğimizde ipek, ipeğe ütü vurulur mu?
야, 얇고 예민한 섬유효과 열판 되면 불안불안 아시죠?
Aman
얼마나 습니까?
Yapıştırılır mı?
aman aman.
Yapıştırılır, yapışır, gerçekten yanar.
이제는요, 예, 이렇게 아주 쉽고 편한 다림질, 온도 조절 자체가 필요 없어요.
Buna da gerek yok. Yine hassas başlıkta bu hassas yüzeyi gerçekten dümdüz yaptık.
옷을 막 놓고 다닐 수가 있어요. 특히 다림질이 서툰 주부님들 겨울 걱정 없죠.
Güçlü buharı sayesinde yine ütü masasına gerek kalmadan dikey bir şekilde kolu da ütüledik, gördün mü?
이제는 아주 쉽고 편한 다림질 이렇게 하시는 거예요. 야, 정말
Bakın
Vay, gerçekten fark
깔끔하죠? 바로
harika.
mükemmel. Yan tarafa geldiğimizde ceketler.
셔츠, 자켓, 예.
Özellikle ceketlerin bu e, tabii ki omuz ve kol kısmını ütülemekte yine zorlanırız ve bu bunlar çok çabuk kırışırlar otururken kalkarken ve tabii ki yine Steam Q ile birlikte yine bir ütü masası olmadan dikey bir şekilde ham ham diye puf puf diye o güzel buharıyla, güçlü buharıyla birlikte sadece iki hamlede dümdüz yaptık.
등, 어깨, 소매, 구김 많이 납니다. 막상 다리시려고 하면 너무너무 어려워요. 자, 스팀 큐 특별합니다. 퍼펙트 트렌드 스타일. 다리기 너무 편합니다. 구겨진 곳에다 대고요. 예, 지나가면서 예, 이제 쉽고 편한 다림질 이렇게 하시면 되고요. 예, 특히 다림질이 까다로운 어깨선도 젊은 날처럼 날려낼 수가 있어요.
Bakar mısın?
예, 근데 구김 많은 등판이잖아요.
Omuzları da düzelttik. Sıra geldi arkasına.
이 등판도 이제 칼스팀 있죠.
Araba kullanırken oturup kalkarken çok kırışır ve bundan da sıkıntı duyarız.
강력한 스팀으로 예, 아주 순식간에 손쉽고 빠른 다림질 하실 수가 있는 거예요.
Kuru temizlemeye, ütüye göndermeye gerek yok. Sadece yirmi lira ödeyeceksen ödemeyeceksiniz artık.
바로 이거죠.
Bakın hiçbir şekilde para ödemeyeceksiniz. Kendiniz yapacaksınız.
와이셔츠 정말 많이 다릴 때마다 번거로우셨죠.
Burada da gömleğimiz var. Pamuklu gömleğimiz.
섬유가 얄팡했어요.
Bakın hiçbir başlık takmadık.
여기에 강력한 그러니까 열판과 스팀을 동시에 사용합니다.
Başlık takmadan sadece buharıyla, yani direkt kumaşa temas ediyor.
한 번에 다림질로
Farkında mısın?
Kesinlikle.
효과를 주는 입체의 기능성 다리미.
Yani hiçbir şekilde kırışık kalmıyor. Bak bak bak. Sen kullandın mı bunu?
여기에
Güçlü buhar.
Kullanmalısın bence. Evet.
겨드랑
İnanılır gibi değil, inanılır gibi değil.
Vay, inanılır gibi değil.
다리고 난 뒤에 느낌 보세요.
Yepyeni gibi oldu.
Evet, şimdi farkına farkına bak, farkına.
이야, 느낌 보시면요 정말 만족스럽죠.
Oo, gördünüz mü?
네, 네, 이거 갑니다.
Harika gerçekten de. Aman efendim,
이야, 이게 차근차근
İşte en zorları.
pantolonlar sıkıntılı değil mi?
이러니까
Evet.
Evet, çok sıkı. Kolumuz ağrır.
어깨도 아프고 눌려서 생기는 주머니 자국도 정말 보기 싫죠.
Of, yoruluruz, ütülerde ağrır. Özellikle cep kısmında izler oluşur, parlamalar oluşur.
네, 자, 이제 풍부한 스팀력입니다. 강력한 스팀으로, 네, 주머니 자국 없이 매끄럽게 다리시면 되는 거예요.
Bunlardan zorlanırız ama Steam Q'yla bunların hiçbirisi olmayacak.
네, 여기에 또 접힌 곳이 참 많아요.
Güçlü buharı sayesinde yapışmadan, kumaş kullanmadan, cep kısımlarını rahatça hem de iz bırakmadan çok güzel bir şekilde e, ütüledik ve tabii ki
다림질이 까다로운 바로 이런 바지통도 이제는 아주 순식간에 손쉽고 빠른 다림질을 하실 수가 있는
Vay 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 vay.
yine ütü masası yok.
Harika oldu.
Farka bakar mısınız? Nefis gerçekten.
İnanılır gibi değil.
Ve sıra geldi efendim örgü kıyafetlerimizi, yani hırkalar, kazaklar, bunlar sarkarlar askıda biliyorsunuz, takılır.
늘어나는 이 티셔츠 이거 이럴 때는 원단 복원력이 뛰어난 벨크로 브러쉬가 있습니다.
Aa bak yine hassas başlığı
자, 이 브러쉬를 장착합니다.
Hassas başlık.
taktı, görüyor musun?
강력한 스팀 딱 갖다 대고 여기 지나가시기만 하면 아주 밀착해서 옷을 아주 쉽고 편하게 다릴 수가 있어요.
Ne yaptı? Yine hassas başlıkta hassas yüzeyi, o ön kısmına bak bak buharla. Wow, yepyeni oldu, gördün mü?
그런데 못에 걸려서 튀어나옵니다.
Şimdi bir de bunlar bak bak, ay ay ne yapıyor?
Aman aman.
Anladım.
Sarktı bak, sarkacak.
Askıda iz yapıyor ya veya bir yere takılıyor ya.
튀어나오고 늘어난 원단도 복원력이 뛰어나니까 원상태로 깔끔하게
İşte bak onu da hemen ortadan kaldırıyor buharıyla. Gördün mü ne kadar güzel.
Yeni gibi oldu.
Vay, süper oldu. Aman efendim, kabus geldi.
소재가 면 프린팅이 되어 있어요.
<laughs> Baskılı tişörtler. Ben özellikle çocuğumun baskılı tişörtlerini rengarenk hale getirdim.
어, 열 번 대고 지나가면 녹아서 다 눌어붙어요. 이런 것도 이제는 얼마나 좋습니까?
Çünkü ortadaki baskı kumaşın diğer yerlerine de yapıştı.
온도 조절 필요 없어요. 이 위로 그냥 지나가는 거예요. 네.
Ütünün tabanına yapıştı. Bakın Steam Q'yla bu hiçbir şekilde olmuyor.
타거나 눌어붙지 않아요. 아주 쉽고 편한 다림질, 예, 하시는데 면을 하나를 다려도 아주 번들거림 없이 깔끔하게 다려지는 거예요.
Çünkü buharıyla ve hassas başlığıyla, hassas tabanıyla gerçekten baskılı kumaşlarda mis gibi oldu. Nefis. Ve hanımlar, pardüse mevsimi geldi.
그렇죠? 야, 요번엔, 야, 이런 거는 정말 다리기 어려워요.
Pardüselerinizi giyeceksiniz. Gerçi bunlar her mevsim giyilebiliyor kalınlığına göre.
그죠? 이런 것들. 이제는 아주 쉽고 편한 다림질.
Fakat yine hassas ve şık kumaşlardan oluşuyor biliyorsunuz. Dikişleri vardır. Dikişlerin üzerinde parlamalar, izler oluşur ve uzun uzun böyle yorularak ütüler yapmak zorunda kalırsınız.
네, 이렇게 쉽고 편하게 다리시고요. 또 여기에 이거 보세요. 다림질이 까다로운 소매, 이런 부분도 아주 깔끔하게 다릴 수가 있는 거예요.
Buna da gerek yok. Bakın kolunu da yine ütü masası olmadan ve kol içinde böyle aparatlar olur ya, ona da gerek duymadan gayet güzel hale getirdik.
자, 스커트. 이 안감이 있어요.
Eteğe geldi sıra.
그래서 이 스커트는요, 다다려놓고 다니면 밀려다녀요.
Etekleri biliyorsunuz ki içerisinde ne vardır? Astar vardır. Bu astarı normal astarlı olduğu için bir ütü masasında ütülemek zorunda kalırsınız.
자, 그래서 천에 들붙어 다니는데 보세요. 스티키는 장소에 제약을 받잖아요.
Ama ütü masası olmadan da elinizde kayma riski olmadan, bakın sadece elinizde birkaç hareketle, çünkü çok
언제 어디서든지 이렇게 걸고 들고 아주 쉽고 편한 다림질을 하실 수가 있는 거예요.
İnanılır gibi değil.
자, 요번에 이제 보여드릴 거는 스커트.
ergonomik, çok hafif, o yüzden çok kolay yapılıyor zaten.
자, 요것도 넓어요.
Vay, yan tarafa geldiğimizde de işte perdeler.
그래서 다림질이 너무너무 어려워요.
Sadece asılı olduğu yerde geniş ve uzun perdelerimizi bakın uzun kablosu sayesinde Steam Q'nun güçlü buharıyla olduğu yerde, bir de hafif ya, ergonomik ya, elimize
이렇게 어려운 또
Kesinlikle.
hemen avucumuzun içerisinde kavruyoruz ve birkaç hareketle hemen hallediyoruz.
다림질을 하실 수가 있는 거예요.
Aynı şeyi çarşaf ve nevresimlerde de kullanabiliriz değil mi?
Büyük parçaların hepsinde.
요번에 이제 보여드릴 것도 모피턴.
Büyük parçaları da olduğu yerde kullanıyoruz. Vay vay vay, sıra geldi kışlıklara, kürklü olan kışlıklarımıza.
먼지부터 지저분해서 다림질이 까다로워요. 이럴 때는 이렇게 먼지를 물론 모피턴을 제거하는 요 브러쉬를 장착합니다.
Yağmurda, çamurda, karda bunlar kürkler ne olur, ıslanır ve yapışır. Biz ne yapacağız? O sorunu nasıl gidereceğiz?
강력한 스팀 스팀과 함께 이렇게 다리듯이 싹싹 다려냅니다.
Hemen fırçayı taktık, yoğun buharı verdik, taramayı yaptık, hem temizleme yaptık, hem de bakar mısın?
그리고 난 다음에 가볍게 한 번만 털어주십니다. 이렇게 털어내면 모피턴이
Vay, yepyeni oldu.
Harika.
깔끔하게
Kuru temizlemeden de kurtulduk değil mi?
Evet.
Ekonomik. Haydi hijyen de sağlayalım efendim. Oyuncaklar, kokan terlikler, çocuk ayakkabıları, halılar, minderler, pufudik minderlerimiz. Yine buharı veriyoruz efendim fırça başlığıyla.
Yeni gibi oldu.
Vay pufudik pufudik.
İnanılır gibi değil.
Ayak bile basamazsın buna.
Harika.
Vallahi çok güzel oldu. Şimdi efendim bunun tabanını size göstereceğiz. Yapışmaz kaygan, kaygan tabanını göstereceğiz. Bakın gördünüz mü? Su nasıl şakır şakır akıyor. Çok özel üç kat bir tabandan oluşuyor. Bunca şovu yaptık. Ütü masası kullanmadık. Ütü masası kullanmayacağımız, kullanmayacak mıyız? Elbette ki kullanacağız. Buyurun ütü masasında da kumaş pantolonlarınızı ütüleyebileceksiniz. Ne oldu? Yorulduğumuz anda, bıraktığımız anda onun bir standı var. Standın üzerine bırakıyoruz. Sıra geldi çizgiye. Çizgisiz kumaş pantolon olur mu?
Kesinlikle Steam Q'yu bir de masada deneyelim.
Haydi bakalım. Haydi bakalım. Tek tek hareketle bak bir kere gitti. Vay, jilet, jilet, jilet gibi oldu.
Efendim, ütü yapmak zor iş midir?
Hayır.
Sorunun cevabı hayır.
Evet, neden?
Neden?
Çünkü Steam Q var.
Önceden zordu ama değil mi eski ütüyle?
Tabii ki zordu ve sevmiyorduk. Artık kendimize daha fazla zaman ayırabiliyoruz.
Hem kolay hem pratik hem de güçlü bir ütüyle diyorsun ki bu işler artık çocuk oyuncağı.
Evet, ütüdeki en büyük özellik nedir?
Nedir?
Buharıdır. Buhar olmayan ütü, ütü müdür sence?
Değildir ama buhar ne yapar?
Ne yapar?
Böyle dokuları böyle açar, onları yumuşatır, bir şekle sokar.
Kumaşın içine kadar gider.
İçine gider, efendim içinde de dokulara zarar vermez. Bizimki vermez, Steam Q vermez ama normal ütüyle bir de bastırırız, bastırırız falan filan.
Steam Q, evet evet. Evet.
Hepten dokular gider.
Evet. Hem yanımızda taşıyacağız, hem dikey ütüleyeceğiz, hem yatay ütüleyeceğiz, hem yorulmayacağız, hem kolumuz ağrımayacak. Güçlü buharı sayesinde. Bak bak bak, sen ceketleri artık ne yapıyorsun?
Artık böyle elime aldığım gibi bir yere asıyorum, kapıya bacaya bir yere olabilir. Çok rahat bir şekilde ütü yapıyorum.
O zaman herkes Steam Q alsın, bu işi sevsin.
Sevsin.
Hanımlar beyler, güçlü buharıyla Steam Q'yu anlatmaya, tanıtmaya devam ediyoruz. Başlayalım mı?
Başlayalım, hemen başlayalım.
Buyurun efendim.
네, 귀찮고 참 번거로운 다림질 걱정하지 마십시오.
Hanımlar beyler, öncelikle eskiden eski ütüyle bir masaya ihtiyacınız vardı ama şimdi size Steam Q her şey için yetecek, güçlü buharı size yetecek.
스팀이 팡팡 나오는 스팀 Q가 해결합니다. 그동안
Bakın eski ütüyle ne yapıyorduk biliyor musunuz? Bir kere su damlatıyordu, akıtıyordu ve kum-, ütüleyeceğimiz kumaşın üstüne başka bir kumaş sererdik.
일일이 온도 조절하시죠.
Ayrıca ısı ayarlamak zorundaydık, ısısını ayarlamak zorundaydık
막상 다리시려고
Ay hayır, yandı.
ve böyle kötü sonuçlarla karşılaşabilirdik.
일일이 없죠.
Kumaşa koyduğumuz anda kötü sonuçlar elde edebilirdik ama Steam Q'yu size şöyle bir göstereceğiz.
정말 걱정하지 마십시오.
Bakın üç kat ekstra kaygan kaplamasıyla ne yapıyoruz? Önce hassas narin kumaş başlığını takıyoruz ve ondan sonra en hassas yüzeylere bile çok rahat bir şekilde değdirebiliyoruz.
이제 브러쉬를 이제는요 가벼운 이렇게 올려.
Yanar mı?
Bakın yanmaz, tabii ki yanmaz.
Yanmadı.
Hatta daha hassas balona bile değdiriyoruz.
Ay patlar.
Bakın balona bile değdiriyoruz.
이제 중요한 것은 스팀이
Herhangi bir şey oluyor mu? Olmuyor çünkü hassas kumaş başlığını kullanıyoruz.
Olmadı.
Ve şimdi size güçlü buhar, evet efendim, güçlü buharı göstereceğiz.
Kık.
Steam Q güçlü buharın
평 날아가는 거예요.
Buyurun.
sizler de görüyorsunuz.
강력한 스팀으로 네, 옷을 다립니다.
Bir tane daha yapıyoruz.
네,
Hoppa.
İşte budur.
듣고 보시기에 아주 심한 구김이죠.
Şimdi en kalınından böyle yün kumaşlar, mesela yün bir paltomuz olduğunu düşünün.
이제 강력한 스팀으로 순식간에 손쉽고 빠른 다림질을 하실 수가 있는 거예요.
Ee, normal ütüyü zaten yüne değdiremeyiz çünkü iz bırakır ve yakar. Ama Steam Q ile bakın en hassas yün, hatta en kalın e, kumaşa bile çok rahat bir şekilde ne yapıyoruz?
쉽고 편하게 다려보시고요. 특히 여기에 이제는 강력한 스팀이 섬유 깊숙이 침투해서 작은 주름을 남기지 않고 아주 새처럼 멋진 다림질을 할 수가 있는 거예요.
E, değdirebiliyoruz, ütüleyebiliyoruz ve harika sonuçlar elde edebiliyoruz. Bakın dokusuna hiçbir zarar vermedik ve en incesine, hadi buyurun, en kalınını göstermiştik ama şimdi de en incesine, yani ipek bir kumaşa Steam Q'yu şu anda değdiriyoruz.
열판 되는 순간 불안해하시죠. 이제 네, 세요. 심하고
Bakın ütü yapıyoruz. Gerçekten ütü yapıyoruz ve kırışıklıkları nasıl aldığına sizler de
이제 온도 조절 자체가 편해요.
Tamamen yok
şahit
브러쉬를 막
oldu.
oluyorsunuz.
놓고 다리죠.
Evet, harika sonuç.
İnanılır gibi değil.
Şuna bakın, inanılır gibi değil. Dokusuna da hiçbir zarar vermeden, kesinlikle damlatma akıtma yapmadan
이제 쉽고 편한 다림질하죠. 다리고 날 때
Bak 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 bak, farka bakar mısın?
kolay ve pratik bir şekilde efendim sonuç aldık. Aradaki farkı sizler de görüyorsunuz.
Wow.
Ve ceketlerimiz. Bakın beyler bayanlar, ceket kullanıyoruz. Çocuklarımız kullanıyor, okula gidiyorlar, geliyorlar ve normal ütülerle kesinlikle masa kullanarak bile zor yapabileceğimiz bir ürün.
다릴 때 너무 편해요. 구겨진 곳에 딱 지나가면서 네, 아주 쉽고 편하게 다림질합니다.
Ve şu anda Steam Q ile bakın bizler ne kadar rahat bir şekilde, pratik ve kolay bir şekilde yapıyoruz.
네, 이렇게 이제 다려보시고요.
Çünkü jet güçlü buharımız var.
네, 특히 다림질이 까다로워 어깨 손도 전문가처럼 다리는 여기 구김이 많은 등판, 등판도 이제 파워스팀 있죠.
Özellikle de kuru temizlemeye hiç gerek olmadığını söyleyelim. Çünkü herkes ceketini, gömleğini e, kuru temizlemeye gönderir. Çünkü omuzları bir kere yapamayız, kolları yapamayız ve kuru temizlemecilere dünya kadar paralar verebiliriz.
강력한 스팀으로 아주 순식간에 손쉽고 빠른 다림질을 하실 수가 있는 거예요.
Ama şimdi ona hiç gerek yok. Steam Q'nun güçlü buharı sayesinde biz bu dokulara zarar vermeden çok rahat bir şekilde masaya da ihtiyaç duymadan efendim e, ütülerimizi yapabiliyoruz.
이거 보세요. 자, 요번에 이제 보여드릴 것은 예, 예.
E, sadece ceketimizde değil, nedir?
Ve
그 이거 정말
Gömleklerimiz.
evet.
많이 다려요. 다릴 때마다 참 번거롭죠.
Sıklıkla kullanırız efendim.
성능 좋은 열판이 있습니다.
Gömlekleri de yine Steam Q ile yapabiliriz.
강력한 스팀이에요.
Bakın Steam Q'nun kaygan yüzeyi ve buhar
열판과 스팀을 동시에 사용하니까 한 번의 다림질로
Nasıl dans ediyor.
sayesinde e, bizler nasıl dans ediyor? Kolay bir şekilde yapıyoruz efendim.
Uuu.
E, güçlü buhar sayesinde bizler başarılı sonuçlar elde ediyoruz.
여기에 또 소매 까다롭죠. 이런 부분도 쉽죠.
Bakın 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 neler yaptı görüyorsunuz.
편하죠.
Uhu.
다리를 다리고 나니까 느낌이 아주 만족스럽습니다.
İşte şu anda sizler de evinizde ütü artık bu kadar kolay olacak ve bu kadar şaşırtıcı sonuçlar elde edeceksiniz.
Şaşırtıcı. Vay. Ve kabus geri döndü.
Bakın, masasız
<laughs>
이런 거는 손목도 아프고 어깨도 아프고 물려서 생기는 주머니라고 정말 보기 싫어요.
yapamayacağımız bir e, kumaş ve şey e, ürün. Bakın normal ütüyle omzumuzu ve bileğimizi incitebilecekken bakın masaya ihtiyaç duymadan
자, 이제 풍부한 스팀력이에요. 강력한 스팀으로
Vay vay vay.
Çok rahat bir şekilde özellikle ceplerde herhangi bir ütü izi bırakıyor muyuz? Bakın ütü izi yok.
Hiç yok, hiç yok.
Kesinlikle yok. O ceplerin izleri çıkardı ama Steam Q'yla böyle bir şey söz konusu bile değil. Duygu, bazen bir şeyin gerçekliğini anlatmak için deriz ya iki kere iki dört eder diye.
Eder, doğru.
Ben de diyorum ki artık onu değiştiriyorum ve şöyle diyorum. Bu gördüğünüz gerçekler karşısında bu gerçekler öyle gerçekler ki efendim taş makası kırar, makas kağıdı keser, kağıt da taşı sarar diyorum.
Ben de şöyle bir şey söylüyorum. Gerçekler bazen anlatılmaz yaşanır. Bu ütüyü, bu kolaylığı, bu buharı yaşamak için ne yapmaları lazım?
Bizi arayıp sipariş vermeleri lazım ama diyoruz ki
Evet.
Diyoruz ki Steam Q gerçekten böyle ütü kavramını öyle bir bakış, öyle bir perspektif getirmiş ki başından ucuna hem yatay hem dikey, dokulara zarar vermeyen güçlü buhar, buharı,
Değiştirdi. Evet. Evet. Yataktan çarşafa,
uuu, perdeden efendim yine nevresime <laughs> koltuğa,
koltuğa. Gerçekten harika. Evin her köşesinde kullanacaksınız. Ben sadece hanımlar hanımlar demek istemiyorum. Hem hanımlar hem beyler, hem gençler hem yaşlılar. Herkes çok kolay bir şekilde kullanacak. Ben çeyizlere de tavsiye ediyorum. Çok orijinal bir ürün.
seyahatte bile yanınızdan ayırmayacaksınız. Bir de dokulara zarar vermediği için bizim çamaşırlarımız çok uzun süre kullanabileceğiz.
Steam Q çok fonksiyonlu buharlı ütü. Buharlı ütü, ütü tutacağı, su doldurma kabı, narin kumaş başlığı, fırça başlık, taşıma çantası ve temizleme fırçasıyla geliyor.
Steam Q çok fonksiyonlu buharlı ütü. Güçlü jet buharıyla hem yatay hem dikey ütüleme özelliği.
otuz saniyede buhar verir, sterilize eder, güçlü mikro buhar kumaşa zarar vermez.
yirmi iki ülkede hit olmuş Steam Q'yla her yerde hızlı ve kolay ütü yapın. Hafif, pratik ve kolay taşınır.